Gelinim Mutfakta da bugün düğün var. Sen gerçekten içten pazarlıklı bir insansın. Yeşim. Aa.
Ne alakası var ya Tuğba?
Nasıl ya? Yeşim'cim senin gerçek yüzünü mü görüyor yoksa sahte arkadaşların?
Kendine gel artık, yeter ya.
Bir de bayıl istersen Ferah.
Uyardım ya. Bak Tuğba.
Yeter artık, yeter ya, ne yapıyorsun, yeter ya.
Bıktım ya. Al bunların hepsini senin olsun, al.
Aa! Ne oluyor be?
Yarışmıyorum. Al mutfak da senin. Yarışma da senin olsun, yeter ya.
Kaçan gelin sinemalarda.
Bu kadar acımasız olunmaz ya. Bu kadar olunmaz.
Git içeride beni savun. Herkes gelinini savunuyor.
Benim bir hayatım var ya. Beni şey göstermeye çalışıyor burada.
Ay, ay bir tanem, bir tanem üzülme.
Geç, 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 geç. Geç artık çıkıyoruz ya.